Merhaba arkadaşlar, bazı e, sunucuların linkini vereceğim bugün size. İlk başta bazı bu Gameo Türk'ündür sunucusu e, düzenli. Bunu yazacaksınız. E, gelin buraya çoklu oyuncu. Bu da e, sunucu ekli diye bir şey var. Ona tıklayacaksınız. Burada yazan da yazacaksınız. Bur burayı boş verin. Bu adresi yazacaksınız. Tamam diyeceksiniz. O burada açılacak. Ona tıklayacaksınız. Gireceksiniz sunucuya. Ben girip geliyorum. Pardon arkadaşlar, ee, benim adımda bir oyuncu zaten oyundaymış. Zaten şurada hatasını verir. Ben bu, bu sunucuyu deneyeceğim. Giriş yapılıyor iş. Evet, e, giriş yapıyorum şu anda. Bazı e, adını değiştirmiş sanırım. Evet arkadaşlar, e, siz register yazacaksınız. Register diye yazacaksınız. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz olacak. Bizde ise girdiğim için, benim hesabım olduğu için bunda e, girişimi yaptım ve bana eşyalarımı verdi. Bu video bu kadar arkadaşlar, görüşürüz.